Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A San Andreas'te modife modu nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Açıklamaya ve açıklamaya koyduğum linkten ZArchiver'ı indiriyorsunuz arkadaşlar. ZArchiver'e girdikten sonra buradan Download diyorsunuz. Burada arkadaşlar şu var. G T A araba özellik modu arkadaşlar. Ona basıyorsunuz. Buradan görüntüle diyorsunuz. Bir daha basıyorsunuz. Rockstar'da komp kopyalayıp geri çıkıyorsunuz. Sonra Android diyorsunuz. Data diyorsunuz. Buradan com nokta rockstars'ı buluyorsunuz arkadaşlar. İlk önce buraya yapıştırıyorsunuz. Şuradan. Şuradan arkadaşlar. İlk önce buraya yapıştırıyorsunuz. Sonra çıkıp bir de buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Oraya ko-, yapıştırdıktan sonra arkadaşlar geri çıkıyorsunuz. Download diyorsunuz. Bir daha aynısına basıyorsunuz. Bir daha basıyorsunuz. Bir daha kopyalıyorsunuz. Kopyaladıktan sonra arkadaşlar bu sefer buraya yapıştıracaksınız. Android'den. Pardon, Android. Data diyorsunuz. Bu sefer buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan. Ve bitiyor arkadaşlar. Sonra G T A San Andreas'e giriyorsunuz. Hemen girelim. Nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar buradan geldikten sonra bir dakika polisler geliyor. Şu kornaya basıyorsunuz arkadaşlar iki üç kere ve geliyor. Hemen bir dakika. Arabanın altına bakın arkadaşlar. iki yüz elliden fazla gitmiyor arkadaşlar bu. Neyse arkadaşlar ben böyle yaptım. Artık o da sizin zevkiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere.